Bu videoda yeni gelen Tchouameni paketinden Tchouameni ve Rogers'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Takipçimiz Hasan'ın hesabı bu. Afyonkarahisar'da yaşıyor kendisi. Selam olsun buradan kendisine. Arkadaşlar kendisi top açılımı yaptı ve Tchouameni ile Rogers'ı çıkardı. Rice'ı çıkaramamış maalesef. Bütçesi yetmemiş. Ee, zaten paketin en önemli oyuncusu Tchouameni arkadaşlar. Şimdi sizler bu paket için top açılımı yapmayı düşünüyorsanız elinizde Vieira falan yoksa bence Vieira'dan sonraki en iyi, en önemli ön liberolardan biri Tchouameni. O yüzden kesinlikle ön libero eksiğiniz varsa Tchouameni'yi şiddetle almanızı öneririm. Şimdi deneyeceğiz zaten, nasıl olduğunu göreceğiz. Yine sol O S D'de boşluk kollayan Rogers oynatacağız. Bakalım o nasıl oynayacak, onu hiç bilmiyorum. Tchouameni'yi de denemedim ama önceki kartlarından biliyorum. Beleş kartı bile çok iyidir. O yüzden bu ikisini deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız. İnşallah da beklediğimizden daha iyi çıkacaklar. Videoya başlamadan önce lütfen videoyu beğenip yorumlamayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar Tchouameni'nin beleş versiyonu da gelecek bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi hemen şöyle geriye çıktık buradan. Takipçimizin bin dokuz yüz sekiz derecesi varmış ve on sekizinci sıra, sıradaymış. Şöyle bir maça gidelim. Hoca beş yüz otuz beş bininci sıradan bir rakip geldi. Umarım kötü bir rakiptir. Adamın hesabını da mahvetmeyelim çünkü. Şöyle oyun planı dedik. Rakibin dizilişi bu. İnanılır gibi değil. Aa, oğlum bu aralar bilmiyorum ya, beni mi tanıyorsunuz bilmiyorum ki. Belki de adam sıralamadan dolayı bize saldı. Neyse bir maça daha gidelim. Los Yusufus ne lan? <laughs> Ay, ay, inşallah kötü rakiptir. İyi olmasını istemem. Şimdi hoca. Bale gel sen Dembele'nin yerine oyna. Barella'nın yerine kim oynar burada? Gerrard oynar. Tam orta saha. Etkili de oynar. Hocam rakibe bakalım önce. Rakip de bizim dizilişin bir benzerini oynuyor. Menajeri Martinez. İyi de hesabı var. Allah yardımcımız olsun, ne diyeyim. Şimdi ya Allah dedik. Maça rakip başladı. Umarım maçı alırız ve takipçimizin sırasını bir tık daha yükseltiriz. Nesta, Bergomi, Ferdinand, Tchouameni, Messi, Rogers, Rogers, Messi. Ah be, rakip sakin oynuyor. Mbappe, Nesta, Ferdinand, Bergomi, Messi. Tchouameni. Lan! Aa, onu hiç görmedim yemin ederim. Batistuta aman dikkat. Batistuta görmedim ya. Benim hatam be. Nazar boncuğu olsun. Hocam yeniden başladık. Tchouameni, Messi, Bale, Rogers. Ah be, şerefsiz iyi savunma yapıyor ha. Nesta, Rogers, Messi, Mbappe, Mbappe attı. Gareth Bale, Gareth Bale, Gareth Bale. Yani abi nerede forvet oynatacağımızı biliyoruz ha bak. Hesaptaki forvetler nerf yediği için Bale'ı aldım oraya. Attı adam. Güvenimizi boşa çıkarmıyorlar abi çünkü bilgimiz var. Tchouameni al. Tchouameni al. Hoca yanınızdan geçiyor. Yanınızdan geçiyor. Karışmıyorsunuz. Rakip bu arada iyi oyuncu. Gerçekten fena değil. Ama her topun da önünde kalmasından bıktım ben. Her topun önünde kalmasından bıktım be oğlum. Üf, abi golü atıyoruz. Kendimize geliyoruz. iki yiyoruz anasını satayım. Gel. Tchouameni çok güzelsin oğlum. Rogers. Tchouameni. Rogers. Tchouameni. Mbappe. Ha, bizim önümüzde kalmaz. Adam uzaklaştırdığı topta ne güzel gidiyor. Tchouameni aferin. Bale, Mbappe. Ben oraya atmadım. Allah çarpsın oraya atmadım. Allah şahit oraya atmadım. Oyun çok uğraşacağım biliyorum ama Allah izin verirse ben maçı alacağım. Messi. Ha, siktir git ya. Oradan mor şut nasıl gol olmaz ya. Ya şu toplar nasıl tutuyor mesela? Adam uzaklaştırıyor rastgele. O top nasıl tutabilir? Nasıl tutar ya? Bana Konami bunu anlat. Rastgele uzaklaştırdığı top nasıl muz gibi pas olarak gidebilir kendi adamına? Nasıl yani, nasıl? Hala aklım orada yemin ederim. Bale vuracağın topa tüküreyim.
Two added minutes has been indicated.
Hoca bitirme. Allah belanı versin hoca. İlk yarı iki bir hoca. İlk yarıda gerçekten iki tane gereksiz gol yedik. Şimdi Cruyff gel, Messi çık sen.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Vallahi billahi beş para etmezsin, sana onu söyleyeyim. Gördüğüm en kötü Messi kartı. Böyle başlayacağım ya ikinci yarıya. Ya ilk yarı sadece Tchouameni'den memnun kaldım.
Substitution in progress.
Başka kimseden değil. O kaptırdığım top da tamamen şeydi. Görmedim yani. Bildiğin görmedim. Cruyff. Bale. Bir de böyle yanlarından geçtiğinde karışmazlar mı? O ayrı bir sinir eder. Rodgers. Rodgers. Tekrar Rodgers. Benim yerim burası. Eğer Allah izin verirse ben bunu atarım. Ama kim var oradan kullanabilecek bilmiyorum ki. Atamam, yok. Zor. Mbappe var. Girmez, yok. Zor, çok zor. Kale nereye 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 oğlum? Hoca bomboş adam ya. Allah kahretmesin ya. Ya bu ne abi ya? Bu ne ya? Vallahi deli olacağım ya. Yemin ederim deli olacağım ya. Yani öf be. Hoca gerçekten kafayı yer insan ya. Rodgers çık. Gel Dembele. Ya bilmiyorum. Hiç oyuncular gram oynamıyor ya. Gram, bir gram oynamaları gelmiyor yani işlerinden.
Substitution for Galatasaray, number seven, David Villa.
Maç başladı.
Number nine, Batistuta. Number seventeen, De Bruyne.
Baksan paslar hızlı hızlı gidiyor. Ben anlamıyorum ki.
Number ten, Mbappe.
Gerrard.
Number six, Xabi Alonso.
Offside.
Coming on the field, number twenty, Vinicius Junior Number ninety-nine, Erling Haaland.
Allah kahretsin, offside diye uğraşmadım ya. Çevirmemiz lazım hocam bu maçı.
Number twenty-one, Park Ji-sung. Number fifteen, Bellingham. Number fourteen, Henderson.
Gerrard.
Substitution.
Bale. Siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya.
Lan çift dokunuş yok mu bu gerizekalıda ya? Üf. Gerrard vur. Abi girmiyor ya. Girmiyor orospu evladı ya. Üf. Ya siktir git ya. Öf. Beyler gerçekten içimizden geçti adam. Yani helal olsun. İçimizden geçti bu maç. Hiçbir şey yapamıyoruz yani. Geldiği bütün toplar gol oluyor. Kafayı yiyeceğim yemin ederim ya. Bildiğim var ya delireceğim yani. Ya şuraya bak abi, kafayı yersin ya. Lan hiçbir pas tutmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Oho. Gel. Yok abi yok, ben de saçmalamaya başladım yani. Valla Tchouameni var sadece, başka yok ya. Yok birader, Tchouameni haricinde kimse yok. Girmiyor anasını satayım. Simon var ya çığır açtı. Çığır açtı yani. Simon çığır açtı abi bu. Olay bu yani.
Four added minutes has been indicated.
Yok abi yok. <laughs> Hadi ya, hadi ya. Gözünü seveyim ya. Hocam rakip gerçekten iyi oyuncu. Tebrik ediyorum. Yani ben bu maçı zaten hak etmedim ama oyunda bırakmıyor ki oynayayım. Da rakip gerçekten iyiydi yani. Helal olsun. Ben çok beğendim rakibin oyunculuğunu. Tebrik ediyorum yani. Çirkeflik yapmadı. Çok efendi bir şekilde oynadı. Oyununu oynadı. Sonuna kadar hak etti. Geliyorsa böyle rakipler gelsin abi. Beni yeniyorsa böyle rakipler yensin. Helal hoş olsun yani. Çok güzel oynadı. Kendisini tebrik ediyorum. dört bir gibi skor. Evet gördüğünüz gibi on tane şut. Kendisi beş tane vurmuş ama çocuk çok mantıklı oynadı.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the Gates.
Bakalım kaçıncı bitirmiş.
Thank you very much for your cooperation.
otuz bin. Güzel, helal olsun. otuz binde bitirmiş. Tebrik ediyoruz kendisini. dört bir yenildik abi. Ben bu hesabı yine hak ettiği dereceye getiririm arkadaşlar. Arkadaşlar yirmi dokuz puan yedik ve bin sekiz yüz seksen yediye indik. Ben bu hesabı dediğim gibi hak ettiği yere tekrardan getiririm. Video bu kadar olsun. Tchouameni'yi alın arkadaşlar. Tchouameni'yi çok beğendim. Bu paketten alacağınız tek oyuncu Tchouameni olsun. Rogers Magers hikaye abi, hiç beğenmedim ama Tchouameni gerçekten muazzam bir şey. Onu söyleyeyim. Yani bak yenildiğim maçta bile söylüyorum bunu. Çünkü e, Vieira gibi gerçekten çok doğru yerde çok doğru müdahaleleri yapabiliyor. O ön liberodaki Vieira, Vieira eksiğimizi kapatabilecek bir oyuncu. O yüzden kesinlikle şiddetle öneririm. Video bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.